Haydar amca üzülme. Bak iyi olacak dedi doktor.
Görmeden içim rahatlamayacak.
Onca zaman görmedin de nasıl rahattı peki? Sanki her gün görüyormuşsun gibi. İyi olacak.
Aynı şey değil ki kızım. Hani bir kere ölecek, beni terk edecek diye düşündüm ya. Görmeden içim rahat etmeyecek.
Ben hiç anlamıyorum ya.
Neyi?
Üzüm yenge başkasıyla evliydi. Sen neden onu bekledin ki?
Evlilik dedik. Anan ister evlenirsin. Baban ister evlenirsin. Ya da sen evlenme çağım geldi dersin. Evlenirsin. Sonunda herkes birileriyle evleniyor işte. Ama sevdalık öyle mi ki?
O nasıl?
O hiçbir şeye benzemez. Ne ana dinler ne baba dinler. Davetsiz misafir. Hapşırık gibi yani. Ne zaman nerede geleceği hiç belli olmaz. Göğsün ortasına ağır bir taş gibi oturur. Soluk alamazsın. Kolun olur, bacağın olur. Ne bileyim, sırtının tam ortasında bir çuval olur. Elin uzanmaz. Kolun erişmez. Durup durur orada.
Ama kadının kocası olur. Adamın karısı olur. Onlar ayıp değil mi?
Kızım, sevdalandık diye edebi bir kenara bırakmadık. Edep bir kenarda durur. Sevda bir kenarda durur. Sevda bu. İnsana susup oturmayı da öğretir.
Ne bileyim ya. Tuhaf geliyor bana.
Tuhaf sensin bıcırık. Tuhafmış. Yüreğine aşk ateşi düşmeyen anlar mı bu işlerden? Ya. Üzüme iyi de aldıydım. İğdeyi çok sever biliyor musun? Tuhaf kadın. Adı üzüm, üzümü sevmez. İğdeyi sever. Bir veriver ha.
Tamam.
Ha. Uyuyorsa uyandırma. Uyursa düzelir derler.
Tamam Haydar amca.
Ay aman be yavrum ya. Hiç ortada bırakılır mı onlar? Tövbe bismillah. İnsanın odasına böyle mi girilir?
Ana! Sen de mi seviyorsun bu diziyi? Üzümün burası hastane. Ne olacak ki?
Hastanede bir ziyaret yok mu? Hı? Dingo'nun ahırı mı yani?
Aşk olsun yani üzümüm. Burası Diego'nun ahırı oluyor da ben de öküz mü oluyorum yani? Aşk olsun vallahi.
Hı. Öküzün yaşlısısın.
He, biraz daha ölmeyeyim de şuna laf giydirim diye mi yaşadın kız? Aman be, sen yaşa yaşa da. Benim duyacak lafım varmış. Laf sokuştur bana.
Ha, sen de izliyor musun bu diziyi?
Tabii. Askere gittiğimde 2 sene ara verdim. Kore'de yaptım ben. Kore'de o zaman daha televizyon icat edilmediydi. Sonra döndüm tekrar devam ettim.
Kimi tutuyorsun sen?
Cimbom.
Ya onu mu diyorum Deli Haydar? Kocayı mı? Eski nişanlıyı mı ya? Ha?
Bilmiyormuş gibi sorma. Ben oldum olalı kocalara düşmanım.
Hmm. Kamu düşmanısın Haydar Efe. Çok da kapatılmalıydın zindana ya.
Ben efeyim, beni mahpusa kapatsalar bana yazar mı be? Ben gene kaçardım, senin peşine düşerdim.
He, bizim Erman söyledi. Şimdi gençler senin gibilere stalker dermiş.
Ne dermiş?
Ama anlattı da unuttum.
Şş. Birkaç tane iyi de versene.
Ya getirdin ya illa yiyeceksin adam.
Aman be tamam. Yemeyiz.
Gel gel. Şaka yaptım.
Tamam tamam yeter. Tamam.
Ama
Anam çok güzel idi ha. Komşunun bahçeden tırtıkladım. Aldım.
Yaparsın sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.